Eski şarj kablomuzun kablosu var bu şekilde böyle. Aynı şekilde eski şarj kablolarından kalan bu şekilde böyle U S B, bu şekilde de böyle micro U S B girişli bir şarj ucum var. Sıcak silikon çubuğu, aynı şekilde çakmak. Dediğim gibi malzemeler bahsettim zaten. Bir elektrik bandı. Evet arkadaşlar, kablo şarj, eski şarj kablomuzun dış derisini soyduk. Arkadaşlar şu şekilde her ikisini de kablolarını çıkardık. Aynen arkadaşlar, şu şöyle yeşili bağlayacağımız. Sonra bir de bunu telefonda test edeceğimiz için iyice sıkı bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Her iki tarafında kablolarını doğru bir şekilde bağladım. Yapmış bulunmaktayız. Yaptığımız kabloyu test ediyoruz şimdi. Kablomuzu takarak Bismillah. Bunu da şöyle takarak Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefonumuz şarj oluyor hatta. Takalım bir daha. Evet arkadaşlar. Yani yap-, yaptığımız şarj kablomuz başarılı.